Evet arkadaşlar, bugün sizle Mobile Legends oynayacağız ama indirmeyi unuttum. Neyse, boş ver ya. İndiriliyor değil mi? O zaman biz gelelim sizinle bir ne yapalım? Video mu izleyelim, şarkı mı dinleyelim? Şu anda zaten videodayım da. Neyse boş ver. Video izleyelim o zaman. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. 3 kişilik ekip Çöp Adam Savaşları. 16 saat önce. Bu kanala abone olmanızı öneririm. Bu kanal çok güzel bir kanal. Benim de abone oldum. Abone olduğum ve bildirimlerini açtım şimdi. Unutmuşum. Ben bu kanala 4 hesaptan aboneyim zaten. 4 hesaptan. Hem de 4 hesaptan. Ve benim ne oldu biliyor musunuz? Ben çok kötü, çok kötü bir isyana uğradım. Çok kötü, gerçekten çok kötü bir isyan. Bu kanalı da öneririm. Bu kanal da çok güzel videolar çekiyor. Ben artık Brawl Stars oynayan vardır, bilen vardır. Ben Mortis oynayamıyorum artık. Mortis. Çünkü niye diye sorarsanız benim Mortis'im artık 35 rütbe oldu. 35 rütbe. Yani 1251 kupa kastım bunda. 1251. Yani arkadaşlarınız varsa ben onlarla yani 1251 kupalı Mortis'imle giremem. Onları da bir riske uğratırım. Yani ben de riske girerim. Yani ben de oynamak, Brawl Stars oynamak isteyen varsa yani yorumlara yazabilir. Hani şimdilik ben Mobile Legends oynayacağım da dur bir dakika. Benim için arka fon müziği bulması lazım birisi. Siz aranızdan birini seçeceğim ve 11K'lık hesap çekilişi var Brawl Stars'ta. Onu da buradan duyurayım. Amaç kanalıma abone olmak, videoya like atmak ve beni Instagram'dan takip etmek. Bak Instagram'ım şu. Şu nerede? Şuradan göstereyim ben. Hemen şuraya yazayım. Instagram'ımı takip etmek lazım. Bak şöyle yine yazayım küçük harflerle. Bunu takip edeceksiniz. Bunu takip etmezseniz katılamıyorsunuz. Yani ben bakacağım zaten, ben kaç takipçi olduğumu biliyorum. 11K'lık hesap çekilişine 11K'lık hesap çekilişine katılmak için şartlar açıklamaya yazarım ben zaten.
Şimdi biz de ne yapalım? Mobile Legends'ı oynayacağız. Benim arkadaşlarım çok çekmiş, oynamış. Ben de oynamayayım demedim. Yani zaten ben bu oyunu oynamıştım. Bu oyunu pişmiş sucuktan tanıyan vardır. O ekranın başındaki karakteri ben bir çekilişle kazandım. O karakter yani güçlü bir karakter. Paranızı o karakter kötü diye vermem değil. Van Van diye bir karakter var Mobile Legends'ta. Van Van'ı almanızı öneririm. Çok güzel bir karakter. Ben şimdi o Van Van'la biraz oynayacağım. Görürsünüz zaten. Ama biraz ekran kalitesi artınca. Çünkü yuvarlak yine bir şey oluyor. Direkt başladığında yuvarlak yine bir şey oluyor top. Yani öyle olmayacak. Biraz aha Mobile Legends'ımız açılsın. Mobile Legends'ımız açılsın. Bunu ayarlardan sesini kısarım ben. Şimdilik siz bekleyin bir dakika, ben oyunun sesini kısıp hemen geliyorum. Yayını kapatmıyorum ha. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdilik bir tane çekiliş buldum. Bir deneyelim bakalım ne geldi. Tamam. Şansımız böyleymiş. Şanslı mağazadan neler var? Odetta var. Kelebek tanrısı var. Şimdi buralara bakıyorum. Oynayacağım yani. Şimdi, kostüm deneme paketine geldi. Cennet kanatları. Hangi karakter bu? Cennet kanatları. Hangi karakter ki ya? Göstersene bir. İsmimi değiştirmeye gerek yok şimdilik. Şimdi Franco var. Granger. Bak ben bu karakteri çok seviyorum ya. Bu karakterlere Van Van var işte, bak Van Van dedim. Bu var. Ben Van Van'la iyi oynuyorum. Moskov da var. Moskova'da Esmeralda. Tanımıyorum ki ben onu. Chang var. Chang hangisi la? Dur bir dakika. Hadi ilerleyelim. Bir tane daha önereceğim karakter var. Şu Alfa'yı alın bak. Alfa çok güçlü. Ben oynadım, çok güçlü yani. Burada da yıldız üyelikleri veriyor. Yıldız üyelikleri. Bak Maşa veriyormuş. Popol ve Kupa kimde? Ana. Yeni karakter gelmiş. Ben hiç Hadi bir maça girelim. Hadi bir maça girelim. Hadi bakalım maçımıza gireceğiz. Benim internetim süper çektiği için yani mükemmel bir şekilde maça girebileceğim ben. Karşı hep Türk, bizde Ruslar var. Bizde Ruslar var hep.
Ve çok girmiyorlar ki. Girseler zaten oyuna gireceğiz de bunlar girmiyor. Benim internetimde sıkıntı yok yani. Adamlar girmiyor. Girsene adam. Gir. Hayda. Aha bize maça girecek. Bir tane riski. Ay iki tane riski var. Oha ya, Koreli var. Koreli ama Türk bayrağı var. O zaman Türktür o. Şu adam bizdeydi, bizden gitmiş. Yan takıma geçmiş. Aha geldik. Girdik maça. Tamam Google. Tamam ben ne alsam? Granger mi alsam acaba? Granger mi alayım la? Acaba Granger. Ya Granger alasım çok var da almak istemiyorum. Al. Bak. Granger alacağım ama almaktan. O zaman iki karakter deneyeceğim bugün. İlk önce şu Granger'ı alayım. Granger'ı alın. Benim tavsiyem. Ve bunda ilhamı alın. Granger mükemmel bir karakter. Yani bak buradan da şey oluyor zaten. Bana bu ne? Ben niye sessiz kaldım ya? Öncelikle oruç tutanları Allah kabul etsin. Yani bir de Nolo Live diye bir şey var. Nono Live'da canlı yayın kuracağım. Nono Live'a canlı yayına gelenler olur yani. Nono Live'a canlı yayına gelen olur yani her türlü. Olur yani. Ana tamam, maçımız başladı.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Ben biliyorum, bana anlatma.
All troops deployed!
Ben biliyorum, bana anlatma. Ben biliyorum. Buradan sesleri kapatamıyor muyuz ya biz? Ben buradan sesleri kapatamıyor muyum ya? Çok kötü olur bu. Çok kötü olur.
I only fight for myself, no one else.
Sesler... Ya of, böyle olmaz ki ama ya. Of, sesleri çok... En azından sesi kısın.
Your death is music to my ears.
Evet arkadaşlar, ben çok yüksek konuşayım yani.
Bir... Hop. Hop.
Don't even try escaping my sight.
Şuna vursam bir tane. Tamam. Aa, şurada biri var. Şurada biri var. Alalım şunu. Alalım şunu bir dakika. Şunu almamız lazım.
Wanna take a look inside?
Şunu alalım. Ben alacaktım ya. Şu karaktere aşığım abi ya resmen.
I only fight for myself.
Resmen aşığım abi, bu ne ya?
No one else.
Ne biçim bir karakter ya? Tamam, ben aldım.
Request backup.
Şimdilik çoğula bir vs atalım, gelsin bir çoğu. Çoğu neredesin canım?
Let's make this quick.
Aa geliyor. Aa yandan geliyor.
Our turret has been destroyed.
Yandan geliyor. Aa.
An ally has been slain.
Gel lan buraya. Anam 3 kişi geliyorlar. Hayda, şu Franco'ya çok gıcığım ya. Şu Franco çok gıcık ediyor adamı ya.
I'll compose the greatest
Yakınına doğru çekiyor ya.
You have been slain.
Evet, yakınına doğru çekiyor ya.
encore.
Şimdi
Our turret is under attack.
Kaan senle görüşeceğiz biz. Kaan senle biz görüşeceğiz. Kaan senle biz görüşelim. Franco
An ally has been slain.
tek başına hiçbir şey yapamıyor. Anca anca yanında biri olunca. Şu adama yardıma gelelim. Yardıma gidelim lan adama. Adam ölecek yoksa.
Let's make this quick.
Adam yardım. Aa, öldürelim şunu bir.
Your team destroyed a turret.
Aa, abi gitme gitme, gel lan buraya, git lan.
You have slain an enemy.
Tamam, birini öldürdüm. Birini öldürdüm, gel gel. Nerede? Aa, diğeri nerede? Alttan geldi. Ha gel şimdi, gel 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 gel. Kaçma lan. Abi alttan da geliyor. Alttan. Allah. Hoppa. İşte.
You have been slain.
Öldük. Ya abi bana niye bu kadar yükleniyoruz ya?
Encore.
Bunu görüyorsunuz, bana çok yükleniyorlar ya. Bu ne ya? Bana çok yüklendiler. Böyle olmaz yani.
Don't even try escaping my sight.
Böyle olmaz ki. Böyle olmaz.
Turtle resurrecting soon. An ally has been slain.
Onun en azından ben bir orman kasayım ya.
Ally has been slain.
Ormanda oynamak bence daha mantıklı. Oğlum ben ona vurdum.
Your death music to my ears.
Sen nereye geliyorsun? En azından çok canımı doldurmayayım da. Heh. Abi of ya, bunlar bizi beni öldürür ya.
I only fight for myself.
An ally has been slain.
Hadi bakayım öldüreceğim. Hadi bakayım öldür öldür öldür. Oğlum bunu bile öldüremiyorum. Ben ne kadar güçlüyüm ya. Aa öldürdüm.
Request backup.
Ben öldürdüm.
I will compose the greatest sonata with your corpse.
Ormanı ben keseceğim abi. Oğlum hayır, bir yere git ya yanımdan. Tamam ben alacağım. Tamam. Heh. Tamam.
Let's make this quick.
Bam. Bam.
An enemy has been slain.
Bam. Hoppa gel lan buraya.
Enemy killing spree. Shut Down. Double kill.
Bunlar çok kaşınıyor abi, biz takım olarak oynasak var ya süper oynarız. Takım olarak oynasak biz zaten süper oynuyoruz ki. Ben hele hele çok güzel oynuyorum ya. Görenler bilir. Allah Allah, mumyayı aldılar.
Rampage.
Mumyayı aldılar. Çek içine, çek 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 çek. Alo çek onu. Niye çekemedi salak? Allah vuramadı. Hoppa öldü.
Your death is music to my ears.
You have been slain.
Ya bu ne ya?
Under attack.
Herkes bana yükleniyor. Bu ne ya?
Encore.
Şunları da bir silelim de. Herkes bana neden çok yükleniyor? Şu Dodo var ya, Dodo. Dodo'yla biz hallederiz abi. Şu Dodo var ya, gelse bize. Dodo ne yapıyor Dodo?
Executed.
He, Dodo uzaktan vuramıyor ki.
Launch attack.
Dodo uzaktan vuramıyor ki.
Request backup.
Aynen, Dodo'ya yardım gidelim.
I only fight for myself.
Dodo'ya yardım.
No one else.
Killing spree.
Gel lan buraya. Şunu ben bir alayım da. Uf.
Don't even try escaping my sight.
Fireman gitmiş. Bak.
Shut down.
Mükemmel deste ya.
Let's make this quick.
Abi küfür niye ediyorsunuz ya? Küfür niye ediyorsunuz ya? Küfür ediyorlar abi, bu ne ya? Allah, kaçma zamanı.
Your team destroyed a turret.
Kaçma zamanı. Otomatik savaş geldi bende. Aha çekemedi. İyi. Şunu bir şu İritel'i biz bir alalım ya.
Enemy unstoppable.
Şu İritel çok kaşındı. Yürü git la.
An enemy has been slain.
Gel bir şunu bir alalım da. Allah geldi. Geldi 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 geldi. Alırız alırız.
Shut down.
Aynen bu. Ha şimdi gel lan buraya.
Double kill.
Ha TR kan göreceksiniz. Bak. Türkiye'nin gücünü gör lan. Yürü lan.
You have slain an enemy.
Hadi bakayım görüşürüz bebe. Gel lan buraya. Seni ben bir alayım mı? Hadi bakayım. Abi. Adam çok fena kaçtı yani.
Your team destroyed a turret.
Gel lan buraya. Aha vurdu. Çok fena vurdu. Ben zaten fena vuruyorum da. Otomatik yiyorsun. Dur la bekle. Kanka dur bekle bekle.
Ally has been slain.
Bekle.
Killing spree.
Zaten biz bu şu Dodo'yla biz hallederiz zaten. Gel lan buraya.
Don't even
An enemy has been slain.
Ha gel şu Dodo'yu biz bir alalım bir dakika. Şu Dodo'yu biz bir alalım. Gel gel. Gel biz bir şu Dodo'yu alalım. Abi şu Dodo'yu. Abi üf.
I will compose the greatest symphony.
Aha yanına çekti salak.
You have slain an enemy.
Aha şunu bir öldürelim. Şu mumya kralı hızlandır beni, hızlandır. Aha.
I only fight for myself.
Ananı öldürdüm ha.
Double kill.
Aa ben ne yapacağım, geçebiliyor muyum? Geçtim ha.
Mükemmel öldürün ya. Duvarın içinden geçebiliyorsan süper abi bu.
Let's make this quick.
Ben kaçmak için kullanırım bunu.
An ally has been slain.
Sen benim yanımda niye gelmiyorsun lan? Sen benim yanıma gelsene. Şimdi biz bir gidelim. Şarjım da azalıyor la.
I only fight for myself.
Olsun boş ver, takarım sana.
No one else.
Ya şimdi bak. O küfür eden adama bak ben nasıl alıyorum şimdi. O küfür eden adam gelsin be. Adam nerede?
Your death is music to my ears.
Getirin bana o adamı. O adamı getirmeyeni öldürürüm. Aa, gel şimdi gel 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 gel. Gel.
Wanna take a look inside?
O zaman aa, yine tutturamadı sana. Gel lan buraya. Hop. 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 Allah kaçtı bu.
Don't even try.
Aha bitti, öldü.
Request backup.
Hop vursam bir tane.
Mega kill. Our turret has been destroyed.
Aha öldü. Biz bu Dodo'yla hallederiz abi her türlü. Gel Dodo'yla biz hallederiz.
An ally has been slain.
Gel onu ben tek atarım da. Zaten bu Granger zaten halleder de herkesi. Aa bak gelin.
Our inhibitor turret is under attack.
Allah alta gidin, alta alta alta.
The greatest sonata with your corpse.
Alta gidin, alo alta. Alta. Işından abi üste git, üste.
Our
Don't even try.
Üste ışından.
inhibitor turret is under attack.
Alt mahveder abi bize. Alta direkt gidek he. Şimdi bak nasıl kayboluyorlar bak bak. Bak map'ten görüyorsunuz zaten nasıl gidiyorlar bak. Öldürürler ki. Aha gel gel.
Mega kill!
Sen mi gel? Sen mi gel Allah rızası için gel. Ha ben şu özel vuruşu tuttursaydım. Hop. Bir tane daha vurayım. Hop. Uf be öldüyseydi var ya mükemmel olurdu.
Let's make this quick.
Colette oyundan ayrılmış. Vay yavrum vay. Gel lan buraya.
An ally has been slain.
Yürü lan. Aa çekemedi, onu bile çekemedi. <laughs> Onu bile çekemedi ya. Gel gel.
Our turret has been destroyed.
Gel öldürek şunları be.
Initiate retreat!
Gel lan buraya. Onu bile çekemiyor. Bu ne biçim beceriksiz adam ya. Aha. Oğlum sen kalkan bassan ne yarar lan?
Wanna take a look inside?
Sen kalkan bassan ne yarar?
Request backup.
Oha. Dodo gel, yardım yardım.
Shut down.
Aa Dodo'yu bitirdiler. Dodo biterse ben de biterim.
Your team destroyed a turret.
Aa kaç. Kaçma zamanı.
I self.
Dodo'dan kaçma zamanı.
No one else.
Yürü lan gidin la. Gidin la. Gel la. Ha şimdi gel. Sesini al. Gel la buraya. Ha. Gel lan sen de. Gel la. Gel şimdi niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun Emi? Niye kaçıyorsun? Emi niye kaçıyor? Niye kaçıyor la bu? Arkadaşlar niye kaçıyor sence? <laughs> Allah Allah.
Our turret is under attack.
Let's make this quick.
Ben kazanırım abi ya. Aa Jafet.
Ben zaten öldürürüm de bunları da. Lord keselim aynen. Lord'u keselim aynen, gelin.
Your death, music to my ears.
Gelin Lord'u keselim abi. Lord'u keselim. Gel keselim gene.
Request backup.
Tamam Lord'u keselim, haydi gelin. Haydi gelin, ben keserim Lord'u. Ama dur bir dakika, şuradan bir ikileş alayım da.
Request backup.
Şuradan bir ikileş alayım da ben.
Don't even
Your team destroyed a turret.
İkileşimi alayım. Allah! Ne oldu lan?
Shut down.
No. Encore.
İkileş. Lord'u kesiyor musunuz da? Dodo varsa her türlü keser abi. 3 kişi zaten alıyor.
Our turret has been destroyed.
Arkadan birisi geliyor değil mi? Yok, orta kuleye kilitlemişler. Gelen yok beyler, gelen yok. Hı. Ortadan yağdırıyorlar.
An ally has been slain.
Ortadan, aynen ortadan gelmişler.
Executed.
Dodo sadece sen kaldın.
Our turret is under attack.
I'll
Dodo.
Executed.
Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Oğlum sen beni kim öldürmek ya?
You have slain an enemy.
Allah Allah ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Allah.
Turret has been destroyed.
Oğlum yürü git ya.
Enemy killing spree.
Psikopat mısın oğlum?
Wanna take a look inside?
Our turret has been destroyed.
Oğlum yürü gidin la. Yürü gidin oğlum. Adamlar kulemize falan filan her şeyi halletmişler. Bu ne bu ne bu ne falan.
I will compose the greatest sonata with your
Olsun, ben burada zaten iyi savunurum. Ama şu Franco var ya, Franco halleder abi bizi. Otomatik savaş gelsene oğlum. Bir kaçıyorsun bir geliyorsun bir ne yapıyorsun? Senin de yaptığın belli değil ya.
myself. No one.
Gel lan buraya. Sen nereye kaçıyorsun lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hop bir tane vursam. Uf, uçurdum. Beynini uçurdum onu.
Don't even try escaping my sight.
Beynini uçurdum onu. Beynini beynine vurdum. Uzaktaki beynini aldım onu. Aha kaç. Bak onu bile tuttum.
You have slain an enemy. Rampage.
Oğlum bu ne biçim bir şey lan? Görünmez olabiliyor mu abi bu?
Kill.
Not geliştirildi. Hayda. 20 dakika video çekilir mi lan?
Our inhibitor turret is under attack.
Bu videoyu beğenirseniz 1 saatlik video çekeceğim.
Enemy godlike.
1 saatlik. Ben bu videoyu nasıl yükleyeceğim ben de bilmiyorum ki. Yükleriz işte. Zamanlar geçer, ben de şarja takarım. Şarjı gitmez en azından. Oha.
An ally has been slain.
Kaçamadım. Dodo sen de öldün be.
Our base is under attack.
Oğlum niye vuruyorsunuz lan? Niye vuruyorsunuz lan? Niye vuruyorsunuz lan? Delirtmeyin lan beni.
You have slain an enemy. Legendary.
Delirtmeyeceksiniz oğlum beni. Delirtmeyin lan beni.
I compose the greatest sonata.
Delirtirseniz ben bu... Gel lan buraya. Niye kaçıyorsun? Aa, alalım şunu biz bir dakika. Oğlum yürü git lan. Aa, şimdi geldi mi?
Enemy legendary.
Şimdi geldi mi? Ne kadar şerefsiz bir adam ya.
Redemption in every death.
Triple. Our base is under attack.
Hayda. Kaybettik abi. Adamlar ne biçim geldi. Teslim olalım abi. Öldük. Arkadaşlar maalesef video çok uzun olmasın diye ben burada kesiyorum yayını. Eğer tam bu videoyu 25 like gelirse, 25 like ya da 25 like ya da 25 görüntülenme gelirse yeni bölümü gelecek Mobile Legends'ın, yani anında gelecek. Yani gelecek. Ve arkadaşım ve adam, ana bu hesabı kim girmiş? Bu hesaba birisi girmiş. Benim adım Levent 1903 değil de. Arkadaşımızın adı galiba Levent. Şunlara bir bakalım da. Bir bakalım şunlara. Bunu da keselim. Keserim videoyu. Tamam neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Dedim. 11K'lık hesap çekilişi de var ve ben açıklamaya yazacağım. Görüşürüz. Bay bay.